Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. 4-11 Eylül haftası Kova burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlendim, içtim, kapattım. Umarım istediğiniz, dilediğiniz her şey bu hafta sizi bulur. Gökyüzü olarak bu hafta kendi iç dünyanızda kısıtlanabileceğiniz ya da kısıtlandığınız konularda adım atmakta zorlanacağınız bir hafta olabilir. En çok plan yapmak, çevrenizdeki insanların isteklerini karşılamak konusunda zorlanabilirsiniz. Hani kendi yaptığınız planları kenara koyup başkaları için bir şeyler yapılacak bir haftaymış gibi görünmüyor. Güzel şeyler yok mu? İş hayatınızda güzel gelişmeler sizi bekliyor. Hisleriniz, hissiyatınız yoğun bir şekilde işinizde yapmanız gerekenler de size yön verecek, yol gösterecek olarak duruyor. Ev, aile konularında da aileden gelen istekleri toparlamaya, onarmaya, çözmeye çalışacağınız bir hafta. Çok da farklı değil ama burada bir kısıtlanma, gerilme etkisi de söz konusu. Zaman zaman gerileceğiniz konular özellikle ailesel, ilişkisel konularda olabiliyor. Hemen falımıza bakalım. Bakalım falımızda neler çıkacak. Şöyle ışığımızı bir açayım, size göstereyim ben. Şu şekilde aile sizi bayağı karıştırıyor bu hafta. Ne planlar var? Kimler kafasına neler takıyor, neleri uzatıyor? Şimdi bunlardan hemen bahsetmeye başlayalım. Bu ışık parlayabilir. Şimdi aile konularında aile içerisinde bir kişi o kadar hızlı bir şekilde karar verip ilerlemek istiyor ki siz arkasında kalmış, önde gidişini seyrediyor olarak çıkıyorsunuz. Pazartesi salı günü hanenizde bir kişinin parasal konuların da içinde olduğu bir süreci sizin dışınızda yönetmeye çalıştığı görünüyor. Burada sanki kendisi karar vermiş, siz aslında çok da onaylamamış gibi duruyorsunuz bu durumu ama hep ileri hep ileri ben bunu yapacağım ya da başaracağım ya da sen yardımcı ol ya da olma, ben yolumda ilerliyorum der gibi çıkıyor. Siz burada arkasında aranızda bir mesafe var. Özellikle geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz hafta konuşulmuş, sizden red almış bir konuda bu karşı taraf böyle bir inatlaşmayla birlikte bu konuyu çözmeye çalışacak. Kendisi için parasal anlamda da ya da eğitimsel anlamda o bölümle bağlantılı yakın düşündüğü bir konuda aslında biraz sizi arkanızda bırakmaya çalışacak. Burada siz sakin bir şekilde ama kafanıza takmış bir vaziyette ilerleyen günleri sanki böyle bekliyor. Dur bakalım bu önümüzdeki işte salı, çarşamba ne olur ne biter bir bekleyelim der gibi çıkıyorsunuz ki çarşamba günü sanki elinizle tutmuşsunuz bu kişiyi, elinizde eziyorsunuz. Yani yapmaya çalıştığı şey her neyse sizin de onayınız olmadığı için biraz bocalayacak, ikileme girecek, bir sıkıntının, bir sarmal döngünün içerisinde destek bekliyor. Burada da sizin desteğiniz biraz sert olabilir. Böyle elinize sanki kavramış, tutmuş, ben sana demiştim der gibi çıkıyorsunuz. Ondan sonrası için yapılan planlar hane içerisinde uzakta bir ev görseli çıkıyor mesela.
Uzak bir yere gitme düşüncesi birincisi olabilir. Uzakta olan bir evinizle alakalı bir sorun, bu sorunun çözülmesiyle alakalı bir konu önünüze gelebilir. Ya da uzakta olan bir malınızla alakalı, gene ev akla geliyor belki ama uzakta olan bir konu, malla alakalı bir konuda sizden destek beklenebilir. Bu konuda biraz kenarda durmuş seyrediyor olarak görünüyorsunuz ama artık müdahale etmeniz gereken bir hafta. İncecik bir yol açılmış. Bu incecik yol istemeyerek yapacağınız bir süreç ya da olay olduğunu söylüyor. Burada ayaklarınızı geniş geniş, yani sağlam basmak istediğiniz için, sanki biraz fevri davranmamak istediğiniz için bir süredir aksattığınız bir konuyu, yapmadığınız, ötelediğiniz bir konuyu bu hafta aslında masaya yatırıp bununla ilgili çözümler bulacağınızı düşünüyorum. Burada dediğim gibi size destek olan var mı? Arkanızda duran insanlar var ama öncü bir karakterde konuyu siz elinize almış, sanki böyle müzik grubunu yönetir gibi elinizde bir sopayla bu konuyu yöneteceksiniz bu hafta. Duyum, bilgi ihtiyacında olduğunuz bir hafta. Bu hafta aile içerisinde parasal konularda da aslında geçmişten gelen bir borcun sıkıntısı var. Burada sanki zıplaya zıplaya bu süreci atlatmak istiyorsunuz ama hani bu nereden baksan çarşambadan sonra perşembe, cuma, cumartesinizi de alabilecek bir süreç olarak görünüyor. Burada siz yatıyorsunuz sanki böyle ruhum yukarılarda, işte güzel hayaller kuruyorum ama gözümü açtığım zaman önümde bu konular var der gibi çıkıyorsunuz. Burada biraz sıkılmış, yatmış olmanız da ruhen rahatsız olduğunuz anlamına geliyor. Bu hafta aslında geçmişten bugüne getirmiş olduğunuz konularda mücadele etmeniz gereken bir hafta. Geçmişten aile içerisinde olan konular. Geçmiş dediğimizde çok uzak geçmiş değil. Geçtiğimiz haftalardan dahi çok basit süreçler olarak da değerlendirebiliriz haftalık olduğu için. Geçtiğimiz haftalardan arta kalan, çözülemeyen konuları dahi üzerinize almış, biraz yorgun, biraz böyle mücadeleden de yorulmuş gibi ama gene de hani elinizle bir şeyleri yönetmeye çalışır olarak çıkıyorsunuz. Dediğim gibi aile içerisinde çocuklarınız, anne babanız, bu tarz kişilerle yapılacak olan mücadeleler ya da bu tarz kişilerin yapmış olduğu yanlışları düzeltme durumu söz konusu olabilir bu hafta. Hafta sonu için sizin haricinizde, çevrenizde planlar yapanlar var. Yani burada siz istemiyorsunuz ama illaki sen de gel denen bir ortama girmek durumunda kalabilirsiniz. Burada çevrenizdeki insanların sizi çekiştirdiği bir gruba, bir alana sokmaya çalıştığı görünüyor. İstemeye istemeye kısa bir yol görseli var. Ama kafanız dolu. Önümüzdeki hafta için bile planlar yapıyorsunuz. Ailede yapılması gereken konular olduğu için de aslında biraz aile konularını da ilgilendiriyor.
Bir de burada şey var, hani işinizle geçtiğimiz haftalarda çok ilgilendiniz de, çünkü hep iş tarafına bakıyorsunuz ya da parasal konulara bakıyorsunuz. Ailede yapılması gerekenleri ötelediğiniz için mi bu hafta sıkıştınız? Hani böyle durup durup yumurta kapıya gelmiş artık yapmak zorundayım der gibi çıkıyorsunuz bu haftaki konularda. İş konularına geldiğim zaman pazartesi için ya da salı için bir şey diyemiyorum. Çok ince işinizle alakalı konularda minik başlangıçlar var ya da işte standart gününüz devam ediyor ama çarşamba perşembe günü ortada duran bir kişiyle alakalı bir sorunu birileriyle karşılıklı aranıza alarak bu kişiyi karşılıklı görüşmeye çalışıyorsunuz. Şimdi burada farklı farklı yorumlamaya çalışalım. Eğer bir iş yerinde çalışıyorsanız ve burada şef vasıflarındaysanız şayet sizin üstünüzden bir kişinin bu kişiyle alakalı sorunları size yansıtmasıyla birlikte bu kişiyle sert bir konuşma yapabilirsiniz. Önünüzde duran, çalışmayan bir kişiyle yapılan mücadele var bir kere çarşamba günü için. Yok, ben bir işletme sahibiyim, benim kendi işim var, ticaretle uğraşıyorum. Burada da aslında gene önünüzde bir kişi, bu kişinin size karşı biraz boynu önde duruyor. Yani almak istediğiniz, bir şeylerin yapılmasını istediğiniz bir kişi sizin önünüzde engel teşkil etmiş, yapmamış, vermemiş. Bununla alakalı bu kişiyi biraz azarlıyor gibi görünüyorsunuz. Bu konularla alakalı ne olur? Biraz daha düşünürsünüz. Bu kişi böyle ezilmiş, büzülmüş ama çok da size cevap verecek ya da istediğinizi alacağınız bir kişi gibi durmuyor. Çünkü sonrasında arkasından şöyle bakın, geçmişte yapmış olduğunuz bu kişiyle alakalı yanlıştan dolayı üzülmüş görünüyorsunuz. Bunun haricinde düşünmek gerekir mi? Almak istediğiniz bir para varsa iş yerinizde karşınızdaki kişiler size karşı mahcup olmuşlar ama gene de <laughs> vermeyecekler. Hani bir mahcubiyet var ama güç yetmediği için de verilmeyen beklenti içinde olduğunuz konuların özellikle çarşamba, perşembe günü karşılanmayacağı bir sürecin içerisinde görünüyorsunuz. Bu bayağı katılaşmış, netleşmiş, artık oturmuş, hani son bir umut diyeceğiniz bir süreç olarak görünüyor. Hafta sonuna doğru bu konuları arkanızda bırakıp yolunuza daha temiz bir şekilde devam edeceksiniz. Sanki burada biraz tamam arkama bıraktım, işte alacağınız varsa başka zaman düşünürüz ya da ne bileyim işte birisiyle konuştuysanız bu kişinin konuşmalarıyla alakalı bitti gitti artık önüme bakıyorum der gibi bir sürecin içerisinde görünüyorsunuz. Alttan alta. Bir de bir iş görüşmesi düşünüyorsanız şayet Burada iş görüşmesi, yola gidilerek bir yapılan iş görüşmesi var. Beklenti içinde olduğunuz bir para var. Ama bu paranın üstüne oturmuş çıkıyorsunuz. Bence eğer bu hafta bir iş görüşmesi yapacaksanız beklentilerinizi karşınızdaki kişiye net olarak iletin. Çünkü burada söylemediğiniz konulardan dolayı karşı taraf aslında kendine göre bir para birimi belirler ve bu da sizin sıkıntılarınızı gidermez olarak çıkıyor. Görüşmeniz hayırlı geçer. Çünkü hele gene para mevzuları konuşulmazsa ne verirsen ona kabulüm demek anlamına geleceği için sonrasında parasal konularda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Görselleri var. Ne güzel bir fal. Kafanızdaki sorunları atıp geçmişteki sorunları düşünmeyi bırakırsanız daha rahat edeceksiniz. Ama bu rahatınız öyle kısa sürelerde değil. Bugün içinde olduğunuz konular neler ise, bugünkü niyetiniz ne ise aslında bir iki hafta bu konular biraz zorlayabilir sizi. Biraz sanki böyle bu konuları kafanızda kenara koyup bu haftaya daha sakin bakabilirsiniz. Hani bu hafta çok çözülecekmiş gibi değil de ondan sonraki haftalara aktarılacak konular varmış gibi çıkıyor. Burada <clears throat> pazartesi salı beklenti içinde olduğunuz, çarşamba gününden itibaren de ondan sonraki haftaya atacağınız sıkıntılı konularınız görünüyor. Ama sonrası için çevrenizdeki insanlarla keyifli, mutlu çıkıyorsunuz. İlişkiler konusunda aslında şöyle, iki farklı yöne giden insan görünüyor burada. Tam şurada bakın, çok yakın zamanda ayrılık yaşamış olanlarınız olabilir. Burada bayan tarafının giden erkeğe doğru baktığı görünüyor. Aradaki iletişimi koparmamaya çalıştığı görünüyor ama artık aranızdaki mesafe biraz genişlemiş ve bu kişinin kafasında taktığı, hatta konuştuğu birileri var. Yani çok bu kişiyle olmaz, biraz sıkıntı yaşarsınız ama gene aynı şekilde bir kopuş yaşayabilirsiniz görselleri var. Hayalleriniz sarmaş dolaş ama bu kişi farklı yöne, farklı düşüncelerde çıkıyor. Aile ilişkileriyle alakalı da gene aynı şekilde bulunduğunuz ortamdan keyif almaya çalışıyorsunuz ama bir keyifsizlik söz konusu olabilir. Burada sanki aşılmayan bir konu, bir yol olduğu için süreçle alakalı sıkıntı yaşıyorsunuz. Burada bir F harfi var çünkü bir de. Bir fedakarlık yapmanız gerekebilir. Ama burada bu fedakarlığı karşılayan kimse yok. Önünüzü de kapatıyorsunuz bu konularla alakalı. Eğer birileri için bir şeyler yapmayı düşünüyorsanız bu kişi sizin yaptığınız şeyleri anlamaz. Yani karşılık bulamayacağınız fedakarlıklar yapmayın bu hafta kendinizden diyebilirim. Evet sevgili kovalar, bu haftanız güzel geçsin. Çok pardon. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, neşeniz, mutluluğunuz bol olur. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.